Öncelikle şöyle başlayalım. Gelişim ve büyüme genellikle birbiriyle kıyaslanabilmekte ve karıştırılabilmekte. Gelişim aslında yaşam boyu devam eden bir süreç. Burada söylenecek söz gelişim basamakları hepimiz de biliyoruz zaten. Fiziksel, sosyal, duygusal, ondan sonra cinsel. Bu gelişim basamakları olarak adlandırılır. Psikologlar bunu evrelere ayırmışlar. 0-1, 1-3, 3-6, işte ergenlik, yetişkinlik gibi evrelere ayırmışlar. Bu alanlarda insan davranışlarıyla ilgilenmişler. Aslında gelişim denilince çocuğun doğumdan itibaren başlayan ve yaşam boyu ölümüne kadar, insanın ölümüne kadar süren bir evreden bahsedilir. Gelişim yani süreç içerisinde ilerler. Çocuklarımız genellikle yani özel gereksinim nedir? Bunu bilmeyen yok herhalde aramızda. Özel gereksinim çocukların bazı alanlarda bu saydığım fiziksel, sosyal, duygusal, dil gibi alanlarda yaşadığı sınırlılıkları ifade eder. Burada da kendi arasında gruplara ayrılabilmekte. İşte bu gruplar otizm spektrum bozuklukları, milli eğitimde DSM-5 ruhsal hastalıkların sınıflandırılmasında yaygın gelişimsel bozukluklar şeklinde geçer. Bizim sektörümüz rehabilitasyon, özel eğitim rehabilitasyon. Burada destek eğitim programları şeklinde ilerler. Daha sonra bu alanın içerisinde öğrenme güçlüğü, özgül öğrenme güçlükleri gibi alanlar vardır. Ondan sonra dil ve konuşma güçlüğü gibi alanlar vardır. Bunlar da kendi aralarında alt basamaklara ayrılır. Görme, işitme, fiziksel, bedensel olarak Milli Eğitim bunları içerisinde ayırmış ve programı çizmiştir. Otizm spektrum bozuklukları DSM-5'e göre 5, yani yaygın gelişimsel DSM-5'in yaygın gelişimsel bozukluklar kategorilendirmesinde 5 alt kategoriye ayırmıştır. Bunlardan hafif ve atipik otizm sayılabilecek çocuklarımız gelişimi en hızlı seyreden grup. Ondan sonra dil ve konuşma güçlüğü, artikülasyon, fonolojik bozukluk, sesleme gibi bozukluklar çeken çocuklar, eğitim süreçlerine en hızlı uyum sağlayan çocuklar, özgül öğrenme güçlüğü gibi güçlükler yaşayan bireyler de bunlar genellikle sınıf öğretmenlerimiz bilirler. Türkçe, matematik, okuma yazma gibi güçlükler yaşarlar. Bunlar da eğitime en hızlı cevap veren kişiler olur. Bunların arasında Aile Bakanlığımız, Çalışma Bakanlığımız erken çocuklukla ilgili bir kısım çalışmalar yapmakta ve bu konunun çocukluktan yani doğuştan itibaren saptanabilmesi için uğraşmaktadır. Türkiye'de uygulanan, yani bunu nörogelişimsel diyoruz biz buna. Nöro gelişimin herhangi bir evresinde güçlük yaşayan, problem yaşayan kişiler ne yaparlar? Bunu tespit edebilmek için çocuk gelişim uzmanları veya psikiyatristler veya psikologlar Denver 2 denilen bir test yaparlar. Denver 2 aslında neyi ölçer? Çocuğun alt alanlarda yaşıtlarına göre neyi yapıp neyi yapamadığını, hareket alanıyla, dil alanıyla, psikomotor, öz bakım alanında neyi yapıp neyi yapamadığını aslında ölçer ve yaşıtlarından ne kadar, hangi ay ne kadar geri kaldığını belirleyen bir test ve Türkiye'de bilimsel olarak uygulanmış bütün devlet hastanelerinde ve özellerde uygulanan geçerliliği saptanmış 0-6 yaş grubunu ölçümleyebilen bir testtir. Yani gelişim basamakları tabii ki bu insan bu gelişim basamaklarında kazanması gereken 0-1 yaş, 1-3 yaş, hani mesela emme refleksi gibi, ondan sonra ayaklarını Babinski refleks dediğimiz geriye çekme refleksler gibi, yani ya da 1-3 yaşında kazanması gereken tepkilere, duygusal karşılıklara, duygusal jestlere, mimiklere cevap vermesi gibi birçok basamak vardır. Yani 0-1, 1-3, 3-6, 7-11 bu şekilde sınıflandırılabilir ve bu sınıflandırma içerisinde o dönemlere ait kazanması gereken evreler vardır. İşte biz özel gereksinim dediğimizde bu evrelerde kazanması gereken becerileri diğer çocuklara akranlarıyla kıyasladığınızda geri olduğunu görürsünüz. Mesela özgül öğrenme güçlüğü yaşayan bir birey ısrarla ifade etmenize rağmen hala harfleri ters yazıyor olabilir. Veya ne bileyim rakamları karıştırıyor veya ne bileyim farkındalığı yok, sakar dersiniz hatta. Ha, bu çocuk böyle çok sakarlık yapıyor falan dersiniz. Hani bir şey söylüyorum, onu düşürmeden ya da ne bileyim bir yere takılmadan getiremiyor falan dersiniz. Aslında özgül bir öğrenme güçlüğü yaşıyordur. Bilişsel anlamda bir çatışma, yani biliş de burada psikologların ilgi alanı. Biliş, anlama, yorumlama, muhakeme, kıyaslama gibi alanları içerir. İşte bu alanlarda büyük güçlükler yaşar bu çocuklar. Otizm alanında da kendini belirten sosyal iletişim ve duygusal olarak yaşıtlarına göre kendini geride seyreder. Mesela nedir? Çocuk sesleniyorum, sesleniyorum duymuyor. Veya ne bileyim işte hiç oralı değil, sabit eşyalarla ilgileniyor. Yani bir nesneyle çok aşırı derecede sizin duygusal jestlerinize, mimiklerinize tepki vermiyor gibi ifadeler genellikle aileler ve öğretmen arkadaşlarımız tarafından takınılır. Ve bu durumda yapılması gereken nedir? En kısa sürede okulun rehberlik araştırma servisi varsa rehberlik araştırma servisinde bu durumun tespiti, gerekli yönlendirmeleri istenebilir, gerekli Denver testleri yapılabilir ve bu evre 0-6 yaş dediğimiz bu evre çok önemli bir evredir. Ben meslek yaşantımda bunu gördüm.
Bu evreyi iyi geçirememiş ve iyi eğitim alamamış kişiler ilerleyen yaşlarda ergenlik, yetişkinlik dönemlerinde büyük güçlükler yaşamaktadır. Mesela bu güçlüklerden bir tanesi yerinde duramama, elbisesini giyememe, tuvalete gidememe gibi birçok güçlükler veya ne bileyim sosyal iletişim geliştirememe, gruba sıra olma, organize olma gibi davranışlara uyamama, yani birlikte yaşarken ihtiyaç duyduğumuz bu davranışlara, bu becerilere diğerlerine göre yapamamakta ve bu da bakımını üstlenen anne, baba, öğretmen veya bakıcı kimse kişilerin onların bakımına ihtiyacı olması ve bu kişilerin hayatlarını zorlaştırmasına sebep olmaktadır. Benim bir bakım evi tecrübem var. Bu bakım evinde otizmli çocuklar, bireyler kalıyordu. Biz bu çocukları belirli evrelerden, bakanlığımızın belirlediği lokasyonlardan alıp kuruluşa yerleştirdiğimizde kimisi 16, kimisi 15, kimisi 17 yaşlarında bunların çok iyi eğitim almadıklarını gördük ki neden? Çocuk öz bakım becerisini geliştiremiyor, tuvalete gidemiyor, ne bileyim yerinde duramıyor, sürekli dikkati başka yerlerde. Bu dikkatini yöneltmek için ne yapıyor? Kuruluştaki masayı, sandalyeyi veya ne bileyim binanın köşe bentlerini sökerek kendine bir anlam arayışı içerisinde. Doğru eğitim alındığında veya iyi eğitim alındığında çocuk ne yapar? Kaşık tutma becerisini kazanabilir veya ne bileyim sıra alma becerisini, onun hayatını, yaşamını kolaylaştıracak becerileri kazanabilir veya ne bileyim kalem tutma becerisini kazanabilir. Resim, boyama gibi etkinliklere çok kolay bu bakım evinde yapılan katılabilirdi. Ama oysa ki 0-6 yaş döneminde veya bu evrelerde 6-11 yaş evrelerinde, 0-6 yaş evrelerinde özellikle 2 yaşından sonra belirlenir bu otizm spektrum bozuklukları. Bu evrelerde çocuğumuz bu becerilerde anlamlı bir etki gözlemlenmiş olsaydı çok daha yaşam kalitesinde olumlu etkiler gözlemlenebilir idi. Gözlemlenenler de var zaten. 2 yaşından özellikle, yani bu durumu fark ettiğiniz andan itibaren genellikle ailelerimiz bir karamsarlığa, bir yıkılmışlığa uğrarlar. Bu yıkılmışlığın sonucunda da önce kabullenememe evresi içinde neden ben gibi sorular içerisinde gelir. Biz eğitimcilere çok büyük farklar, yani iş düşüyor. Neden iş düşüyor? Biz çocuğa eğitim vermeden önce aileyle bu konular üzerinde ciddi bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Ben eğitimcilik dönemlerimde çocuğa 20 dakika ders veriyorsam 20 dakikada 30 dakikada aileye eğitim verirdim. Ki ben çocuğun 8-10 saat bir parçasıysam aile sürekli bir parçası. Çevresel etkiler söz konusu. Bu çevresel etkileri düzenleyemez isek çocuğun yaşam kalitesinde olumlu bir etkiler gözlemleyemeyiz. Bizim de hedefimiz okul, aile, öğretmen üçgeninde bu üçünün işbirliği içerisinde üç sac ayak modeli diyorum ben buna. Üç sac ayak modelinde Çocuğun hayatında, yaşam becerilerinde olumlu etkinlikleri gözlemlemek. Bunlar da sıraladığımız davranışlar. Çocuk oyun oynamakta güçlük çekiyorsa hayali, soyut imgelemler geliştirilmeli. Çocuk dil anlamında güçlükler çekiliyorsa tek kavramlı, basamaklı çalışılmalı. Ondan sonra iki basamak, üç basamaklı yönergeler. Çocuk taklit alanında güçlükler çekiyorsa işte jest, hani bebeklere C falan yaparsınız, mimik evresidir. Çocuk bu alanda, çocuk 3 yaşında olabilir ama bu alanda güçlük çekiyor. O zaman mimik evresini, taklit evresini geliştirmeniz gerekiyor. Ne yaparsınız? Filmi baştan sarar, basamaklarını ayırır. Aldığınız hedefi basamaklarını ayırır. Uygun tekniklerle, bu da bir teknik işidir. Eğitim, yani nasıl bir masa bir teknik olmadan, bir bilgi olmadan üretilemiyorsa eğitimde herhangi bir teknik uygulamadan yani iyileştiremezsiniz, ulaştıramazsınız, eğitimin nihai hedefine varamazsınız. Nedir bu teknikler? Floor time terapi, duyu bütünleme terapisi gibi birçok oyun terapileri gibi birçok teknik vardır. Bu teknikleri bütüncül bir yaklaşımla çocuğa bir program eşliğinde sunmak ve takibini yapmaktır. İşte gelişim denilince öncelikle en basit haliyle yaşam boyu sürdüğünü, yani hayatın her alanında sürdüğünü, çocuğun hangi gelişim evresinde olduğunu saptayıp yaşıtlarıyla arasındaki farkı kapatabilmek için plan yapmamız gerekiyor. Ve bu planı da yani yılmadan, ümitsizliğe kapılmadan uygulamamız gerekiyor. Nitekim şöyle açıklayalım. Bir yıl boyunca çocuk bana top atsın diye çalıştım. Ama asla yılmadım. Ama gördüm ki bir yılın sonunda çocukla karşılıklı artık top oynayabiliyoruz. Yani bu çocuk bu eğitim süresinin de oturum sırasının da, yani ben bunu bir yılda değil, aile buraya katılmış olsaydı, çevresindeki paydaşlar bizim bu işimize katılmış olsalardı biz bunu bir yılda değil belki 6 ayda hızlı bir şekilde top atma evresini geçebilirdik. Başka becerileri ön plana alabilirdik. Bu da anlamlı bir aktivitedir. Çocukta ince motor beceri dediğimiz, yani küçük motorika dediğimiz beceriler vardır. Nedir bu? İşte çocuk öğretmen kalemi verir, ısrarla kalemi verir, çocuk kalemi tutamıyor. Ama çocukta tripod tutuşu dediğimiz, üçlü tutuş dediğimiz bir beceri vardır. Siz bunu desteklemeden, altyapısında okul öncesi etkinliklerle bunu desteklemeden çocuğa kalem verdiğimiz zaman çocuk doğal olarak bocalaması ve o kalemden kaçınması, kağıttan kaçınması doğal olacaktır. Biz burada ne yaparız? Çocuğa kumla, suyla, değişik düğmeye ipe düğme geçirmekle, düğmeyi ipe geçirmekle ya da ne bileyim boncuk dizmekle ya da ne bileyim şekilleri belli nesne atmakla çocuğun aslında üçlü tutuşunu, kalem tutuşunu desteklemeye çalışıyoruz ki okul yaşantısında ya da diğerlerini yakalasın diye uğraşıyoruz.
İşte özel eğitim aslında kişinin veya çocuğun hayat kalitesini yükselten bir beceriler toplamıdır. Ve bu da aslında bir yumaktır. Hayat boyu devam eden, nasıl biz yaşlarımızın farklı olmasına rağmen öğrenmeye devam ediyorsak, çocuk da hangi evrede kalmışsa öğrenmeye devam etmesi için belirli ortamı sunmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. Sorusu olan varsa alayım. Ben seri konuşurum, hızlı konuşurum. <laughs> Var mı sorusu olan bu konular anlat, yani beni yalın haliyle anlatmaya çalışıyorum ama sorusu olanı da cevaplarım ben bu arada. Gelişim ve büyüm, gelişim evresini, eğitim evresini almışsınız. Ben de yaşamda ve bu süreçte karşılaştığım bazı zorlukları size aktarmaya çalışıyorum. İşte bunlardan bir tanesi bu. Aileler genellikle ümitlerini yitirerek, yani hep aynı etkinliği yapıyoruz, hep aynı şeyden geçiyor ama aynı değil. Aynı şeyi biz farklı yollarla denemeye, farklı metotlarla denemeye ve o beceriyi ona kazandırmaya aslında devam ediyoruz. Bizim algıladığımız bu gerçekliği karşımızdaki insanın da algılaması özel eğitimdeki basamakları, gelişim basamaklarının hızla tırmanmasına yardımcı olacağını düşünüyorum. Sercan Bey, soru yoksa hayat yoktur. Soru var mı?
Eyüp Bey, hoş geldiniz öncelikle. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben Mimar Sinan'dan Figen öğretmen.
Merhaba Figen Hocam.
Merhabalar. Bizim öğrencilerimiz şu an ortaokul seviyesindeler ve aileye karşı gelme ya da işte cinsel eğilim, bunlarla ilgili bilgi verirseniz özellikle çok sevinirim.
Hı hı.
Ne yapmaları gerekiyor ailelerin? Nasıl yaklaşmamız gerekiyor bu süreçte?
Şimdi cinsel eğilim denilince hani bu bastırılamayan bir dürtüdür. Çocuğun yani cinsel evre gelişiminde çocuğun anlama, yani bilişsel muhakeme kapasitesiyle ölçümlenebilir. Tek başına yorumlanamaz. Yani bu kişiden kişiye değişebilir. Yani ağır derecede bir zihinsel veya ne bileyim orta hafif derecedeki bir zihinsel çocuğumuzla aynı şekilde cinsel gelişim evresi ya da olmamalıdır. Aileler bu konuda ne yapabilirler? Çocuğun ifade ettiklerini bastırmaya, ayıp vesaire demeye gerek yok. Bunu açıklamaz çünkü sizinle paylaşmazlarsa bir başkalarıyla yanlış şekillerde istismar gibi ülkemizde Yani böyle kavramlar var ve hukuksal tanımlamaları da var. Bu kişiler, ben görüyorum şahsen, uyarıyorum da bu insanları. Yani ne yapıyor? Bunu ailesiyle paylaşamayan, öğretmeniyle paylaşamayan çocuk gidiyor esnafla veya ne bileyim sokaktaki bir insanla paylaşıyor. O sokaktaki insan çocuğun hangi evrede, hangi aşamada zihinsel olarak bunu bilemediği için, bilmediği için eğlentilik derler psikolojide. Bir eğlentilik haline getirmeye çalışıyor. Bu da bir istismar çeşididir aslında. Doğal olarak aileler bu konuda çocuklarını bastırmak yerine onların bu isteklerini, taleplerini açığa çıkarmaları için cesaret etmeleri, konuştukları zaman susturmak yerine devam etmeleri için teşvik etmeliler. Ki siz çocuğunuzu doğru anlayamazsanız bir başkası onu suistimal derecesinde ileriye götürecektir. Bu da bizim eğitimde istemediğimiz bir durumdur.
Aa,
Buyurun. Yani cinsellikle ilgili konu bu şekilde. Karşıt gelme çocukla hangi evrede, yani iletişim çok önemli bir evre. Çocuğun anlama kapasitesine göre bir iletişim evresi kurmanız gerekiyor. Hani derler ya, çocukla çocuklaşın. Yani çocuğun seviyesine inin. Çocuğun göz kontağına inin. Çocukla onun dilinden konuşmaya. Öncelikle onu dinleyin. Çünkü dinlemek, çocuk size bir şey anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. İnan ki bu ona iyi gelir sizin onu dinlemeniz. Çünkü daha değişik davranışları sürdürmesi azalır. Yani olumsuz davranış dediğimiz olumsuz davranışları sürdürmesi azalacaktır. O yüzden bu karşıt gelme, cinsel gelişim gibi evrelerde bastırmak yerine, yani cinsel gelişimin zihinsel gelişimle eşdeğer olduğunu algılamamız gerekiyor. Bu anlamda bu şekilde yardımcı olabilirler diye düşünüyorum. Evet, ben teşekkür ederim.
çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Gelişim aslında ilerleme, sırasal ve döngüsel. Yani evreler gelen sorunları belirler. Yani herhangi bir evrede çocuğumuz yetişkinlik evresine aittir mesela o cinsel gelişim. Bu yetişkinlik evresindeki aşamayı rahat geliştiremezse, yani rahat ilerletemezse, geçiremezse doğal olarak bu cinsel dürtüler bilmediği halde daha değişik davranış sorunlarına evrilecektir.
Ne yapıyorsun çocuğum? Dışarıdan gördüğü bir şeyi bir başka arkadaşında uygulamaya devam ediyor. Aslında bir şey yok. Ama çocuk bir başkasının suistimaline uğradığını gösteriyor bize ve bu konuyla da ilgili çalışma yapmamız gerektiğini bize ifade ediyor. Bu çalışmalardan bir tanesi çocukla, aileyle ve çevresiyle. Yani çevreyi yadsırsanız, yani çocuk, çünkü aileler özellikle özel gereksinim birey ağır derecede olan çocuklarını evde tutamıyorlar. Hep dışarıdalar. Dışarıda kimlerle, ne şekilde iletişim kurduğunu da arkadan görmemiz gerekiyor. Yani biz buna müdahale edemezsek okuldaki bu davranış sorunları tırmanarak artacaktır. Biz de kendimizde suç aramaya başladık. Aslında kendimizde değil, olayın en başında çevresel etkiler söz konusu. Çevresel suistimaller söz konusu ve biz bunları aradan kaldırdığımız zaman doğal olarak bu gelişim evreleri ilerleyecek ve döngüsel olarak kendi içerisinde dönecektir ve kişiyi yaşam kalitesinde pozitif yönde bir korelasyona sebebiyet verecektir. Yani bu niteliksel farklılıkları, yani bu bir niteliksel farklılık, bu niteliksel farklılıkları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani çocuğun hangi dönemde, hangi evrede olduğu, hangi aşamada olduğu niteliksel bir farklılıktır. Biz bu niteliksel farklılığı ilerletemezsek, bununla ilgili bir planlama yapamazsak doğal olarak bu güçlükleri yaşamak hep önümüze gelecektir. Öğretmen olarak da, aile olarak da, toplum olarak da önümüzde seyredecektir. Yani bilişsel gelişim, hani bilişsel beceriler derler eğitimciler, o alt basamaklarda görürler. Bunu geliştirebilmek çocukta, her çocukta çok önemli. Gelişim evresine bağlı olarak da işte bu daha demin sıraladığım anlama, yorumlama, muhakeme, analiz. Çünkü ben bir test yaparken bile bunlara bakıyorum. Bunun sonuçlarına göre yorumlama yapıyorum. Doğal olarak bu muhakeme, çocuğun muhakeme gücünü nasıl geliştirebileceğimize kafa yormamız gerekiyor. Oyun becerilerini nasıl geliştirebileceğimize egzersiz yapmamız gerekiyor. Önerileri dikkate almamız gerekiyor. Değişik gruplardaki öğretmen, okul öncesi öğretmeni, çocuk gelişimi öğretmeni, özel eğitim öğretmeni, psikolog, sınıf öğretmeni, bunların görüşlerine ihtiyacımız var. Bu sırada da bu görüşleri sadece kendi aramızda değil, ailelerin de bizim bu görüşlere, yani bize soru sorması, hani soru yoksa hayat yoktur derken bunu kastediyorum. Soru yoksa orada bir hayat yoktur, bir canlılık yoktur. Aile olsun, öğretmen olsun, herkes bir aklına takılan bir soruyu sormalı ki o aslında bir gelişim evresi, hayat boyu devam eden bir gelişim evresidir. Biz bu gelişim evresinde çocuklarımızı hızla ilerletebiliriz diye düşünüyorum. Var mı sorusu olan?
Hocam. Hocam merhaba.
Merhaba.
Öncelikle Ersin Ali ben.
Buyurun hocam.
Öncelikle davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Değerli
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi Figen Hocam birlikte çalışmaktayız. 3 tane otizm öğrencimiz var. Hani bu zamana kadar hiç böyle bir eğitime de gerek duymadık. Bir şey de yaşamadık Allah'a şükür. Ama hani bu eğitimler konusunda hani aldığımız eğitimler biraz sığ kalmıştı. Dinlediğimiz kurslarda olsun, uzaktan eğitimlerde olsun, yine sizin gibi eğitim bilgileri sahip uzman arkadaşlardan aldığım bilgilere göre hani bilişsel aşamalarda özel gelişim çocukların bazıları ya önden gidiyor ya yaşıtlarının gerisinden geliyor. Ama cinsel eğitimlerini, yani cinsel daha doğrusu gelişimlerini yaşıtlarıyla beraber gittiği söylenmişti bize. Hani doğruluk payını tabii siz de biliyorsunuz ne kadar doğru ya da ne kadar yanlış bilirsiniz. Hani bu anlamda hiç ailelere telkinlerde bulunamıyoruz. İkinci olarak da hani aile, okul ve çevresel faktörler dedik. Hani çevresel faktörler genelde bizim bir aksayan ayağımız gibi oluyor hocam.
Evet.
Okulu biraz bu işin dışına koyuyoruz. Hani dışarıdaki çevreden bahsediyorum. Nihayetinde özel eğitim, yani özel gelişim çocuklarımız aileyle bağımlı yaşadıkları için herhangi bir yere gittiklerinde zaten mutlaka aile bireylerinden birisi mutlaka yanlarında oluyor. Bağımsız olarak bir yere gönderemiyoruz da bir şey yapamıyoruz. Hani her an aklımızda bir soru işareti, bir kaygı duyuyor, kaygı duyuyoruz özel eğitimde. Yani bu anlamda hani çevreyi nasıl telkinde bulunabiliriz? Çevresel faktörü nasıl değiştirebiliriz? Bu aslında hani hem tartışılacak hem de düzeltilmesi en zor kısımdır diye düşünüyorum bu anlamda.
Doğru.
Siz hani kendi okulum ve öğrencilerim adına velilere hani bu anlamda küçük bir telkinler olsun, bu anlamda yardımcı olursanız.
Şimdi şöyle, meslek yaşantım boyunca sadece kendi aracıma binip iş yerine gitmedim. Bütün toplu taşıma araçlarını kullandım ve bu arada karşılaştığım gelişimde diğerlerine göre farklılık gösteren bireylerle ben de bu tür durumlarla karşılaştım ve ben uyarma gereksinimi, açıklama gereksinimi ihtiyacı içerisinde duydum. Ben kendimi bir öğretmen olarak görüyorum. Psikoloğum ama öğretmen olarak gördüğüm için benim için her ortam bir öğretilecek bir yer. Metroda olsun, otobüste olsun. Çocuk mesela çevresel etkilerden bir tanesi. Yolda gidiyoruz. Çocuğun tekrarlayan davranışları var. Bundan bir başka vatandaş rahatsız olmuş. Bu çocuğu sustur diyor. Ben bu konuda Oradaki vagondaki insanlara bir açıklama gereksinimi duydum. Çünkü bu saklanacak, gizlenecek, kaçınılacak bir durum değil. Çocuğun bir özel gereksinimi var. Ben bunu açıklamak durumundayım. Bilen bir kişi, aile ne yapıyor bu durumda? Mahcubiyet şeklinde susuyor, ifade ediyor. Ama ben olsam, aile, benim böyle bir özel gereksinimli çocuğum olsa ki ben bundan rahatsız olup oradaki insanlara eğitim veriyorum. Aile bundan herhangi bir sıkılacak, mahcup olacak bir durum yok. Bir açıklama, ufak bir açıklama yapabilir. Evet, benim çocuğum otizmli veya bir özel gereksinim var. Bu stereotipler tekrarlayan davranışları bu yüzden yapıyor. Anlayışla karşıladığınız için teşekkür ederim gibi ifadeleri, yani kendilerini bu şekilde özgüvenlerini düşürmemelerini, ailelerin özellikle yani bunu tavsiye ediyorum. Özgüvenleri yüksek olsun, açıklama ve eğitimci kimliğiyle bir şeyleri ifade etme gereksinimleri olsun. Biz bu konuda ne yaptık? Bulunduğumuz çevrede bilgilendirmeler çektik ve yaklaşık tüm insanlara, bölgemizdeki tüm esnaflara, özellikle kamusal alandaki insanlara bu özel gereksinimi olan çocuklar hakkında bilgiler verdik ve onların da bu konuda yapabileceklerini ifade ettik. Bu nedir? Çünkü şöyle toplumda hani derler ya, hani bu çocuk farklı ya da ne bileyim bazı tanımlamalar yaparlar. Ben bu tanımlamalara da karşıyım. Çünkü bu tanımlamalar ötekileştirmekten başka bir işe yaramıyor. Yani birlikte yaşamamıza ket vuruyor, geriye vuruyor. Doğal olarak da ben Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'nun önerisiyle özel gereksinimli ifadesi getirildi zaten. Özel gereksinim Milli Eğitim Bakanlığı da uygun görüp bundan sonraki bu tür çocuklara özel gereksinimli birey ifadesiyle, özel gereksinimli çocuk ifadesiyle, hatta Sağlık Bakanlığı da çok hızlı entegre oldu. Çocuklar için özel gereksinim değerlendirmesi veya yetişkinler için özel gereksinim. Çünkü her insan bir engelli adayı, hiçbirimizin bir garantisi yok. Yolda yürürken binanın ucundan düşen bir tuğla parçası kafamıza ya da kiremit parçası kafamıza düşer. Belli alanlarımız hasar görür. Konuşma, işitme veya ne bileyim bedensel gibi bu alanlarda da biz de güçlükler yaşayabiliriz. Kurumun bahçesinde yanında bir öğretmen arkadaşımız var. Gençliğinde bir yere giderken, aralarına bakmaya giderken araba devriliyor. Ayaklarını kaybediyor belden aşağısı. Dedim Hüseyin amca gel bir şöyle bir çayımızı kahvemizi iç, bizi tanı falan dedim. Şöyle baktı, ben oraya gelemem dedi. Gelirsin gelirsin dedim. Bahçeden içeriye girdik. Aa dedi, beni düşünmüşsünüz burada dedi. Rampa yapmışız. Arkadan rampa, bahçeye giriş rampası yapmışız. Çok hoşuna gitti. Tabii ki belediyelerimiz, kamusal alanlar, kuruluşlarımız da TSE standartlarına, Türk Standartları Enstitüsü'nün belirlediği ölçülere uyumluluk sağlıyor. Ne oluyor? Bu da aslında toplumsal farkındalığımızı arttırıyor.